Arda, biz şimdi nişanlandık. Ne kadar farklı bir duygu.
Güzel nişanlım benim. Yakında da inşallah düğünümüz olacak.
Yakında olmasın Arda. Nişanlı olmak çok güzel. Doya doya yaşayalım bu duyguyu.
Ben ne yapar ne eder düğünü tez zamanda yaparım. Zeynep, benim iş yerine uğramam lazım. Birkaç dosyayı imzalamam lazım. Az ileride zaten. Benimle gelir misin?
Tabii ki gelirim. Nasıl bir yerde çalıştığını da merak ediyordum. Acaba güzel kızlar var mıdır? Gerçi olsa da Arda bakmaz. Geçmişinde de çok da çapkınmış. Neyse, şimdi bu tarz sorularla kafamı karıştırmayayım. Nerede kaldı bu Buğra ya? Her gün iş çıkışı bu yoldan geçiyordu. Hah, gördüm.
Aa, bu bizim iş yerinde çalışan Gizem değil miydi? Yoksa Ezgi miydi? Neyse, bir gidip sorayım niye ağlıyormuş. Ezgi Hanım, neden ağlıyorsunuz?
Aa, Buğra Bey, siz miydiniz?
Ne oldu? Birisi bir şey mi yaptı size?
Yok, önemli değil. Siz gidin isterseniz.
Yok Ezgi Hanım, yapabileceğim bir şey varsa söyleyin, yardım edeyim.
Az önce kötü bir haber aldım da.
Hayırdır?
Ay, ne diyecektim? Heyecandan unuttum. Şunun yakışıklılığına bak.
Ezgi Hanım?
Şey, büyük halam vefat etmiş de kendisini çok severdim. <laughs> Bu Buğra değil mi? Ne yapıyor Ezgi ile sarmaş dolaş? Yazıklar olsun.
Ezgi Hanım, şu an başınız omzumda. Bir gören olursa yanlış anlayabilir.
Anlasınlar. Siz yakışıklı, zengin, genç bir erkeksiniz. Ben de çok güzel bir kadınım. Yani dışarıdan bizi yakıştırmaları normal.
Siz az önce halanız için ağlamıyor muydunuz? Şimdi ne diyorsunuz?
Doğru halam. Bak unuttum. <laughs> Halam, halam. Ay, benim halam da yok ki. Gerçi olmasın da. Olsaydı şimdi ölmüş olacaktı.
Ezgi Hanım, isterseniz yarın iş yerine gelmeyin. O ki cenazeniz var.
Buğra Bey, olur mu hiç öyle şey? Ben sizi görmeden yapabilir miyim? Ay pardon, yani çalışmadan.
Nasıl isterseniz Ezgi Hanım. Nasıl bir kız bu ya? Allah hayırlı eş nasip etsin. Gerçi bununla evlenecek adama da yazık.
Ay, nasıl da havalı yürüyor. İleride kocam olacak kendisi.
Henüz bilmiyor ama öğrenecek.
Tamam Zeynep, işim bitti. Gel bir yemek yemeye gidelim.
Dükkandan çıkalı bayağı oldu. Tek başına kaldı Canan abla. Ayıp olmasın.
Ne ayıbı Zeynep ya. Ablam yapar. Şimdi biz yemek yemeye gidelim. Oradan da hiç dükkana gitme. Eve gidip güzelce dinlen.
Ay ne kadar da düşünüyor beni. Kocacığım, ben geldim.
Elif, ben sana evden çıkma yat dinlen demedim mi?
Ama sıkıldım Fatih. Yat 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 nereye kadar?
Altı üstü dokuz ay Elif. Çocuğuma iyi bak.
Ben anladım. Sen onu benden daha çok seviyorsun.
Elif, olur mu öyle şey? Sen şimdi iki canlısın, yorulursun. Bu yüzden yat dinlen diyorum.
Ne yapayım, çok sıkıldım. Annemlere geçeceğim. Bir uğramaya geldim.
Ha iyi, orada hemen git yat, tamam mı?
Fatih, ben arkadaşlarımı çok özledim.
E çağır, gelsinler bize.
Ee, Zeynep'i biliyorsun ya, nişanlandı. Nişanlısıyla birlikte gelsin mi? Hem tanışmış olursunuz.
Tamam o zaman, gelsinler bu akşam. Ama sen sakın bir şey hazırlama. Ben gelirken bir şeyler alırım.
Yok yok, kafeden alırım ben bir şeyler. Ama akşam eve gelirken iyi de almayı unutma.
Elif, o bir kilonun hepsi bitti mi ki?
Evet. Buğra arıyor.
Zehra, niye telefonlarımı açmıyorsun?
Niye açacakmışım?
Zehra, sende bir haller var. Ben de böyle konuşmazdın.
Bundan sonra böyle. Sen git başını omzuna koyan kızlarla görüş.
Sen Ezgi ile bizi mi gördün?
Aa, bir de utanmadan söylüyor.
Niye utanacakmışım ki?
Öyle banklarda sarmaş dolaş. Çok ayıp oluyor. Hiç size yakıştıramıyorum Buğra Bey.
Zehra, sen onu yanlış anladın.
Ha, neymiş doğrusu?
Kızın halası ölmüş, ağlıyordu. Ben de yanına gittim.
Ya, çok üzüldüm. Ne zaman olmuş?
Bilmiyorum ama herhalde yeni.
Ezgi bugün çok neşeliydi.
O kız biraz tuhaf Zehra. Bence sen ondan uzak dur.
Buğra, asıl sen uzak dur. O kızın bakışları bakış değil zaten.
Ha, öyle mi?
Bakıyorum da pek hoşunuza gitti.
Hayır Zehra, ortamı yumuşatmak için. Bana bakan tek gözler senin gözlerin olsun.
O zaman sen de benden başkasına bakma. Buğra, benim bu telefona bakmam lazım.
Peki neyse, meşgul etmeyeyim seni. Sonra görüşürüz.
Abla, sen şimdi anne mi olacaksın? Hamilelik nasıl bir şey? Asıl önemlisi ben teyze olacağım. Mide bulantısı, halsizlik ve baş dönmesi olmasa güzel. Bir de gecenin bir vakti değişik değişik yiyecekler çekiyor canım. O da kötü.
Kızım, canının istediği bir şey var mı? Bisküvi pastası yapsana anne. Bayağıdır yapmıyorsun. Canım çok çekti. Ayşe, ben sana sormadım. Ablana sordum. Sen zaten ne olsa yersin. Ablan bir şey yiyemiyor. Ay midem bulandı. Sakın yapayım deme anne. Ya abla, insanın pastadan midesi bulanır mı? Hem de bisküvi pastası. Çekilin önümden, lavaboya gitmem lazım. Ee, Ay Ayşe, ne diyeyim ben sana? Ablanın yanında midesinin bulanacağı şeylerden bahsetme. Anne, ne dedim ki ben? Siz de çok üstüme geliyorsunuz. Ben gidiyorum. Ayşe, hafta sonu kızları da al, ablanıza gidin, tamam mı? Hayırdır anne, sen bizi yollamazdın. Yok yeni evliler, rahatsız etmeyin falan derdin. Kızım, ablam hamile olduğu için iş yapamıyor. Gidin camları silin, kapıları silin. Hafta sonu dememdeki gaye de hafta içi okulunuz var. Okulunuz aksamasın. Bu nasıl bir düşünce anne? Hafta içi okula gidiyorsam hafta sonunda ders çalışıyorum. Tutsun bir kadın temizlettirsin. Tamam Ayşe, tamam, bir şey demiyorum. Ben gider temizlerim. Senden bir şey isteyen de kabahat zaten. Yeni evliler bebekleri olacak, masrafları artıyor. Bir de temizlikçiye mi para versinler? Affedersin anne, hiç böyle düşünmemiştim. Ama bir şartla. Bisküvili pasta istiyorum. Ablam duymasın. Tamam kızım, istediğin pasta olsun. Anlayışlı kızım benim, güzel kızım benim. Canım annem, güzel annem. Mua! Biliyor musun, ben seni çok seviyorum. Asıl ben seni çok seviyorum kızım. Ayşe neredeydi Serpil? O da gelsin, birlikte yiyelim. O kızlarla beraber yiyecekmiş.
Babacığım bırak işte. Baş başa bir yemek yiyelim.
Kız, o nasıl öksürüş öyle? Sesin falan gitmiş.
Anne zaten boğazım ağrıyordu.
Aa, senin ateşin de var. Hadi kızım bir şeyler ye de annen sana ilaç versin. İnşallah tez zamanda iyileşirsin. İyileşmezsen de doktora gideriz.
Yok baba yok. Annem bana o pembe ilaçtan versin. Doktorun verdikleri çok acı oluyor.
Babası, bu Leyla var ya, hurçtan yazlık kıyafetlerini bulmuş, bir de güzel giymiş. Havayı güneşli gördü diye de çıktı bahçeye. Çıkma kızım dedim, hasta olursun. Yok, bak şimdi nasıl takır takır öksürüyor. Tamam Serpil, bir şey olmaz. Kız zaten hasta, bir de senin azarını mı işitsin?
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Ve diğer kanallarımıza abone olursanız çok seviniriz. Hoşçakalın.